Ekranları başlarında bizleri izleyen ve evlerinde misafir eden Selahattin Eyyubi'nin torunlarına hayırlı akşamlar diliyorum. Bu ay Ramazan ayı. Ramazan bereket, huzur, barış, kardeşlik demek. İbadetlerimizi yaptığımız, Allah'a kendimizi daha çok yakın hissettiğimiz, değerlerimize daha çok sahip olduğumuz bir aydayız. Bu anlamda bütün Diyarbakırlıların Ramazan'ı mübarek olsun, hayırlı olsun. Allah yaptığımız bütün ibadetleri huzur-u şerifinde kabul buyursun. Tabi Ramazan ayında istiyoruz ki kardeşlik olsun, huzur olsun, barış olsun. İstiyoruz ki bu ayda en azından silahlar sussun, kan dökülmesin. Çünkü kanın dökülmemesi gereken bir ay. İstiyoruz ki annelerin gözyaşları akmasın. İstiyoruz ki annelere, babalara çocuklar kavuşmuş olsun. İşte bu anlamda bir mücadele içerisindeyiz. Ve bugün bizim için üzücü bir gün. Yine iki tane şehidimiz oldu bugün. Bunlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Gencecik fidanlarımızı her gün veriyoruz. Dağdaki çocuklarımız da yine bu toprakların evlatları, onların da can güvenliği, onların da yaşaması bizler için aslında çok önem arz ediyor. Çünkü her birinin burada anneleri, babaları, aileleri ve akrabaları var. Ama aynı zamanda askerlerimizin de her birinin annesi, babası ve akrabaları var. Bu gencecik fidanların kanlarının akmaması gerekiyor. Ve bu kardeş kanının bitmesine yönelik de herkesin risk alması, elini taşın altına atması ve bu işe gerçekten sahiplenmesi gerektiğine inanıyorum. Bu anlamda vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, gündemimizde özellikle AK Parti ile Has Parti'nin Sayın Başbakanımızla Numan Kurtulmuş'un bir araya gelmesiyle gündemi oluşturan bir konu oldu. Has Parti AK Parti'yle birleşecek mi? Has Parti AK Parti'ye bir katılım sağlayacak mı noktasında. Biz AK Parti olarak şöyle düşünüyoruz. Numan Bey gerçekten kaliteli siyaset yapan, donanımlı, öğretim görevlisi olan bir başkanımız ve kendisi çok değerli siyaset arenasında siyasi kişiliği ve değeri olan birisi. Bizim partimize de her gün yeni insanlar, yeni kimlikte olan insanlar, yeni başarılı insanlar katılım sergilemekte. Numan Bey Türk siyasetinde önemli bir şahsiyet olduğu için AK Parti bir heyecan katacağı düşüncesindeyiz. Tabii biz Türkiye'de her iki kişiden birinin oyunu işte herkesi ötekileştirmeden herkesi kucaklayarak yaptığımızı düşündüğümüz için AK Parti kapısı herkese açık.
Biz bu ülkede Hakkari'siyle, Edirne'siyle olaya bir bütün olarak baktığımızdan dolayı herkesi kucaklayan, herkesin de kendini gördüğü bir parti olduğundan dolayı kapımız herkese açık. Numan Bey de bu noktada Sayın Başbakanımızın teklifini düşünecek ve umuyor ve diliyorum ki kendisi partimize ekibiyle, teşkilatıyla birlikte teşrif edecek ve katılacak. Bu bizi daha çok güçlendirecek. Biz dışarıdan birilerinin hele hele çok daha donanımlı, çok daha heyecanlı, çok daha özverili olacak birilerinin bizlerin yanına gelmesinden asla rahatsızlık duymayız. Tam aksine mutluluk duyarız ve bu bizi daha çok güçlendireceğine de inanıyoruz. Böyle bir bakış açımız var bizim. Tabii bölgede özellikle son dış politikada ciddi gelişmeler var. Bakın bizim AK Parti iktidarıyla iktidara geldiğimizde biz her zaman sıfır sorun dedik ve yaklaşımımızı da her zaman ona göre attık. Bugün Suriye bizim kardeş bir ülkemiz aslında ve Suriye'de bizim akrabalarımız var. Özellikle Cizre, Şırnak ve bu bölgede, sınır bölgelerinde yaşayan aşiretlerin bir kolu da aynı zamanda Suriye tarafında ve köklü bir geçmiş bir diyalogumuz olan bir ülke. Suriye'de aynı zamanda Müslüman bir ülke. Ama ne yazık ki şöyle bir durum var Suriye'de. Esed'in babası Esad da, Esad'ın oğlu Esed de bir diktatör bir rejim ve kendi insanlarını katlediyor. Ve bunu yaparken de çoluk, çocuk, kadın, yaşlı ayrım yapmadan yapıyor. Özellikle son bir yıldır çok ciddi katliamlar yaptı, çocukları katletti. Ve Esed özellikle kendi ülkesindeki Kürtlere, bütün coğrafyadaki Kürtlere yapılan bütün eziyetin çok daha fazlasını Suriye yönetimi yapmıştır Kürtlere. Daha 2 yıl, 3 yıl öncesine kadar Suriye'deki Kürtlerin kimliği dahi yoktu. Ama Ahmet Davutoğlu, Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun aracılığıyla Suriye'deki Kürtler kimliklerine kavuştu. Ama biz şunu çok iyi biliyoruz. Suriye'de, Hama'da, Suriye'nin her bölgesinde özellikle Sunnilere ve Kürtlere yönelik geçmiş tarihte katliamlar doludur. Katliamlar yapılmıştır. Şimdi bu dönemde biz Suriye'nin kendi insanlarına yapmış olduğu bu katliamlara Türkiye olarak sessiz kalmamız mümkün değil. Çünkü Sayın Başbakanımız ve AK Parti iktidarın bir yaklaşımı var. Dünyanın neresinde olursa olsun, zulme maruz kalan kim olursa olsun, biz mazlumlardan yana bir tavır koyuyoruz. Bizi ilgilendirmez demiyoruz. Başımızı kuma da gömmüyoruz. Türkiye son 10 yıldır o kadar güçlü bir ülke olduğu haline geldi ki dünyadaki bütün gelişmelere müdahil olmak zorunda, söz hakkını söylemek zorunda. Bu da onun büyüklüğünü ve gelişmişliğini gösterir. Bu anlamda Suriye'de de elbette ki bizler suskun kalmayacağız, kalmıyoruz da. Biz ta başından beri Esed diktatörünün mutlak olarak gitmesi gerektiğine inandık.
Ama biz şuna da tarafız. Suriye'nin toprak bütünlüğünden yanayız. Biz bölünmenin ve parçalanmanın hiçbir ülkeye fayda sağlamayacağına inanıyoruz. Küçülmek insanı daha çok küçültür ve güçsüz hale getirir. Bir arada olmak, bütün olmak, büyük olmak her zaman huzur ve barış getirir. İşte dolayısıyla Suriye'deki toprak bütünlüğü, Irak'ın toprak bütünlüğü ve komşu ülkelerimizin toprak bütünlüğü bizim dış politikamızdır. Biz tüm komşu ülkelerimizin toprak bütünlüğünden yanayız. Evet, orada yaşayan insanların haklar ve hukuklar noktasında eksiklikleri olabilir. Ama demokratik kurallar çerçevesinde tüm hak ve hukuka uygun olarak hakların verilmesi tarafındanız ve özgürlüklerin de komşu ülkeler tarafından da sağlanmasından yanayız. İşte bu anlamdadır ki biz 10 yıldır Türkiye'de özgürlük savaşını veriyoruz. Sayın Başbakanımız özgürlük savaşçısıdır ve çok büyük bir liderdir. Biz özgürlük ve demokrasi mücadelesi veriyoruz. Ha bunu yaparken de 10 yıllık icraatlarımıza bakıldığında çok ciddi adımlar atıldığı görünecektir. Örneğin ben bir Kürt olarak bundan 15 yıl önce köyüme gittiğimde yolda beni asker çeviriyordu ve tezkereyle, karneyle köyüme un, şeker, çay götürüyordu. Bunu bizi ekranları başında izleyen Diyarbakır halkı çok iyi bilir. Karneyle biz köyümüze erzak götürüyorduk. Ve bunlar uzak değil. 1990'lı yıllarda oldu. Hepimiz bunları yaşadık. Ama şimdi o dönem elhamdülillah AK Parti iktidarıyla son buldu. Bunun da örneği şu anki uygulamalardır. Bakın, AK Parti iktidarı gelir gelmez olağanüstü halı kaldırdı. Ve biz eskiden köyümüze 10-12 saatte gidiyorduk. 20 tane arama noktasından geçiyorduk. Şu an köyümüze 10 saatte gittiğimiz köyümüze şu an 1 saatte gidebiliyoruz. Olağanüstü halı kaldırdık. Bakın, eskiden gözaltında işkenceler vardı. Faili meçhul cinayetler vardı. Bu coğrafyada 17.500 faili meçhul cinayet işlendi. Ama elhamdülillah AK Parti iktidarında 17.500 faili meçhul cinayetin 14.500 tanesi açıklığa kavuştu. Dosyaları tek tek biz kapattık. Failleri bulduk. Bunun dışında TRT 6 denen bir kanal kurduk ve 24 saat Zazaca, Kürtçe ve Soranice bir yayın yapan bir televizyon kanalımız var elhamdülillah. İnsanlar konuştuğu dili kendini artık TV ekranlarında çok rahat görebiliyor ve kendini orada izleyebiliyor. Bu çok önemli bir şeydi. Daha düne kadar hepimiz çok iyi hatırlarız. Kürtçe kaset dinlemek, evde bulundurmak, araçlarda bulundurmak bile birilerimizin sabaha kadar karakolda kalması için yeterli bir sebepti. Ama şimdi 24 saat devlet televizyonunda Kürtçe ve Zazaca yayın yapılmakta ve insanlar bunu izlemekte.
Bir devrim daha yaptık AK Parti iktidarında. Yine özgürlükler adına, yine demokrasi adına bunu yaptık. Nedir bu? Milli Eğitim müfredatında bir değişiklik yaptık ve artık Kürtçe, elhamdülillah, Zazaca, Kurmançi, Zazacı, Zazaki artık bir seçmeli ders haline geldi. Yani isteyen herkes çocuğuna Zazaca veya Kurmança öğretebilecek. Bu bir devrimdir. Bu tartışılabilir. Neden seçmeli ders? Neden tamamen ana dilde bir eğitim değil denilebilir. Bazı şeyler daha söyleyeceğim ama asıl o noktaya geleceğiz. Bakın, üniversiteler açtık. Dicle Üniversitesi'nde, Bingöl Üniversitesi'nde, Mardin Artuklu Üniversitesi'nde, Hakkari Üniversitesi'nde Kürt dili ve ana dili üzerine bölümler açtık ve orada eğitim görevlileri yetiştiriliyor. Bunlar buradan mezun olacaklar, öğretim görevlisi olacaklar ve okullarda öğretmenlik yapacaklar. Bir istihdam da oluşturmuş oluyor. Kürt hakları noktasında en büyük problemlerden bir tanesi de bana göre istihdamla ilgiliydi. Bölgenin geri kalmışlığıyla alakalıydı. Bakın, biz 500 bin hektar alanını Güneydoğu Anadolu alanında sulu tarıma dönüştürüyoruz. Bu Güneydoğu'da en az 500 bin ve 1 milyon arasında bir istihdam demektir ki sadece Diyarbakır'da 275 bin, 300 bin insan istihdam bulacak. Oysa Diyarbakır'ın şu anki işsizlik rakamları 210 bin, 220 bin civarında. Yani bu şu demek oluyor. Biz ilerleyen dönemdeki barajlar 2015 yılında bitecek. 2015 yılından sonra bu bölgeye istihdam alanında insanlar transfer edeceğiz. Bu çok önemli bir şey. Bizim milli gelirimizin burada yükselmesi, sınıfımızın, statümüzün yükselmesi, hayat standartlarımızın yükselmesi, elbette ki insanlarımızın refah seviyesini artırması, bölgeyi etkileyen dinamiklerin harekete geçirmesini sağlayan bir faktördür. Tüm bunları yaptık. İşte tüm bunları yaparken eksiklerimiz var mıdır? Evet, vardır. Henüz daha yapılması gerekenler olmalı mıdır? Olmalıdır. Bunları hepsini tartışabiliriz. Yapmamız gereken birçok şeyin olduğuna da inanıyoruz. Ama önümüzde bizi bekleyen ve halka da söz verdiğimiz sivil bir anayasa paketimiz var. Bu sivil anayasa paketinde bahsettiğimiz bu eksikleri tamamlamayı düşünüyoruz. Ve herkes şunu bilmeli bence. 80 küsur yıldır yapılan bu yanlışlıkları 3 yılda, 5 yılda, 10 yılda gerçekten düzeltmek öyle çok da kolay değildir. Elbette ki bizim zamana ve mekana ihtiyacımız var. Sabretmeye ihtiyacımız var. Biz şunu söylüyoruz. Biz bu Kürt hakları noktasını çözme noktasında çok samimi bir duruş sergiliyoruz. Bu noktada biz tüm siyasi partilerden ve özellikle yöre halkından, Kürtlerden destek istiyoruz.
Buna da hak ettiğimize inanıyoruz. Az önce saydığımız sebeplerden dolayı. Tüm bunlara rağmen eksiklerimiz nedir derseniz, bakın bu bölgede KCK tutuklamaları var veya Batı bölgesinde de Ergenekon'la ilgili tutuklamalar var. Bu tutuklamalardaki tutukluluk süresinin çok uzun olduğunu düşünüyoruz. Yani bir insanı 5 yıl boyunca hüküm vermeden 5 yıl tutuklu tutmanın insani bir hak olduğunu düşünmüyoruz. Evet, bu bizim çözmemiz gereken bir sorun. Bu bizim iktidarımızın çözmesi gereken bir konu. Ama zaten biz bunu 3 tane yargı paketi çıkardık. Önümüzdeki dönem 4. yargı paketini de çıkartacağız ve Allah'ın izniyle uzun tutukluluk sürelerini kısaltmayı planladık. Peki bu uzun tutukluluk süresinde gerekçeleri ortaya atıldığında, bakıldığında hakim ve savcılar eksikliğiyle ilgili bir sürü şeyler söylendi. İyi de biz bunlar 3-4 yıl önce hakim ve savcı almak istedik. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne gitti ve bunu engelledi. Yani bir şeyleri düzeltirken karşıda dirençle karşılaşıyoruz. Yani sizin tek başına hükümet olmanız sorunları tamamen bir yıl, 2 yıl gibi bir sürede çözmeniz anlamına gelmiyor. Dolayısıyla biz halkımızdan sabırlı olmalarını talep ediyoruz. Bize güvenmelerini istiyoruz. Biz öz eleştiri yapmasını çok iyi biliyoruz. Bakın TRT 6'te biz 24 saat Kürtçe ve Zazaca yayın yaparken, Kürtçe alfabeyi orada kullanırken, işte Yargıtay'ın kalkıp parklara Kürtçe isim verilmesini reddetmesini de asla kabul etmiyoruz. Doğru da bulmuyoruz. Bu bir çelişkidir. Bunun çelişki olduğunu da farkındayız. Ama tüm bunları yaparken biz samimiyetimizi ortaya koyuyoruz ve asla ve asla hukukun dışına çıkmıyoruz. Ve bence bizlerin eksikliğinin giderilmesi de mevcut konuşulan problemlerin giderilmesi noktasında da diğer siyasi partilerimize destek olması gerekiyor. Bu destek de şöyle olmalıdır. Hiç kimse bir başkasının özgürlüğünü kısıtlayacak, hukukun dışına çıkacak fiili eylemlerde bulunmaması gerekiyor. Yıllarca bu bölgede molotof atanların haklarını herkes savundu. Ama kimse molotofa maruz kalanların haklarını savunmadı. Bakın molotofa maruz kalanlar yine Kürtler. Bu daha geçen gün yasaklı BDP mitinginde araçlar ateşe verildi. Kimler tarafından verildi? Bu araçları polisler mi ateşe verdi? Hayır. Yine benim bu bölgedeki insanlarım bunu yaptı. Bizim şiddete dayalı şeyleri yapmamamız gerekiyor. Yani yine Kürtlerin araçlarını yakmamamız gerekiyor. Bizim Kürtlerin iş yerlerine zarar vermememiz gerekiyor. Haklıyken haksız konumuna insanların kendilerini getirmemesi gerekiyor. Dolayısıyla herkes konuştuğu dili, herkes yaptığı eylemin bir başkasına zarar vermemesi gerektiğini hesaplaması gerektiğini düşünüyoruz. En niyetinde zarar verdiğiniz iş yeri sahibi yine bir Kürt.
Velev ki Türk de olsa, Kürt de olsa, Müslüman da olsa, Müslüman da olmasa bizim hiçbirimizin bir başkasının özgürlüklerini ve kapitaline zarar verebilecek bir eylemler içerisinde olmamamız gerektiği noktasında düşünüyoruz. Bu olaylar kime zarar veriyor? Bu olaylar Diyarbakır'a zarar veriyor. Diyarbakır'ın imajına zarar veriyor. Benim hatam olabilir, eksikliğim olabilir ama ne olursa olsun kaldırım taşını kıramazsınız. Kaldırımlara zarar veremezsiniz. İş yerlerine zarar veremezsiniz. Şehri savaş alanına çeviremezsiniz. Şehrin elektrik trafolarına zarar veremezsiniz. Bakın biz elektrikle boğuşuyoruz. Elektrikle ilgili sıkıntılarımız var, problemlerimiz var. Bunları aşmaya çalışıyoruz. Peki elektrik trafolarına zarar veren kim? Bu kabul edilir bir şey mi? Elbette ki bunun yapılmaması gerekiyor. Ama elbette ki seçilmiş siyasilerin de tabii ki uzun tutukluluk süresince mağdur olmamaları gerekiyor. Biz de bunun karşısında olan bir duruş sergiliyoruz. Ama gelin bunu birlikte beraber konuşarak çözmeye çalışalım. Polis bizim güvenimizden sorumlu değil mi? Yani bugün devletin polisi olmamış olsaydı bugün sokakları savaş alanına çevirenler geceleyin evinde rahat uyuyacaklarını sanıyorlar mı? Asker bizim askerimiz değil mi? Yani bugün askerimiz olmamış olsaydı gerçekten insanlar geceleyin evinde çok rahat uyuyabileceklerini zannediyorlar mı? Yani burada güvenlik bizler için problem değil mi? Diyarbakır'ın fuhuşla ilgili bir sıkıntısı yok mu? Diyarbakır'ın esrarla, eroinle, uyuşturucu maddeyle, uyuşturucu hapla ilgili bir sorunu, problemi yok mu? Diyarbakır'ın hırsızlıkla, gaspla ilgili problemleri yok mu? Peki bunları nasıl birlikte çözeceğiz? Yani bu şehri yöneten yerel yönetimlerle birlikte diğer milletvekilleriyle, AK Parti milletvekilleriyle hep beraber bir araya gelerek şehrin bu problemini çözmemiz gerekmez mi? 13-14 yaşındaki çocukların uyuşturucu madde kullanması hem BDP'li milletvekillerini ve belediye başkanlarını hem AK Partili milletvekillerini ve belediye başkanlarını ilgilendiren bir problem değil mi? Bu çocuklar hepimizin çocukları değil mi? Bu şehir savaş alanına çevrildiğinde kaybeden bu şehrin kendisi değil mi? Peki bu şehir kimin şehri? Hem BDP milletvekillerinin, hem BDP'li belediye başkanlarının, hem AK Partili milletvekilleri ve AK Partili belediye başkanlarının şehri değil mi? Bu şehir hepimizin şehri. Ortak paydamız bizim. Dolayısıyla Diyarbakır'a yazık etmememiz gerekiyor. Diyarbakır'ın kendi içinde çok ciddi sinerjisi var. Burası peygamberler, sahabeler şehri. Buranın 3800 sene tarihi eseri var. Bakın Mardin, 500'e yakın tarihi eseri olan bir şehrin bir yıllık turist sayısı 800 bin ve 1 milyon civarında. Peki bizim 10 katı yüksek fazlalığında tarihi eserimiz var. Bizim turist sayımız kaç? 50 bin civarında. Burada hepimize bir pay düşmüyor mu? Burada hepimize bir ders düşmüyor mu? Dersimize çalışmamız gereken problemler düşmüyor mu? Bu hepimizin sorunu, hepimizin problemi değil mi? Yani Mardin kadar en az Diyarbakır'ın turist alması gerekmez mi? Bir turist bu şehre geldiğinde günde 100-200 dolar bıraktığını düşündüğünüzde milyar dolarlık bir gelire sahip olacak bir şehirden bahsediyoruz. Bunlar bu şehirde yaşayan vatandaşı sizleri ilgilendirmiyor mu? Beni ilgilendiriyor. Bizi izleyen, evlerinde bizi misafir eden Diyarbakırları de ilgilendirdiğine eminim. Gelin bunları konuşalım. Yani biz gasp ve hırsızlığı nasıl burada bitirebiliriz? Polisle, diğer siyasi partilerle birlikte, belediye başkanlarımızla birlikte biz bunu nasıl çözebiliriz? Bunu konuşmamız gerekmez mi? Yani bu şehir tertemiz olması hepimizi ilgilendirmiyor mu? Beni ilgilendiriyor. Tüm belediye başkanlarını da ilgilendirdiğini düşünüyorum. O zaman bu şehrin gerçekten adına yakışacak bir şekilde temiz ve düzenli olduğunu herkes inanıyor mu? Ben bu noktada da eksikler olduğunu görüyorum. Diğer noktada eksiklerimiz olduğunda şehri savaş alanına çevirenler aynı duruşu şehrin temiz olması için de göstermeleri gerekmez mi? Bu şehrin çözülmesi gereken çok ciddi problemleri var. Bu şehrin çok güzel insanları var. Biz Selahattin Eyyubi'nin torunlarıyız. Bakın Türk iddia ediyorum. Türkiye'nin her iline gidin. Akşamları teravih namazındaki kalabalığı hiçbir şehirde bu kadar fazla göremezsiniz. Bu neyi gösteriyor? Bizim siyasi görüşlerimiz farklı olabilir. Bizim farklı ideallerimiz olabilir. Farklı emellerimiz de olabilir. Ama biz aynı kıbleye dönüyoruz ve aynı duayı ediyoruz. Aynı kim gibi? Aynı Çanakkale gibi, aynı Edirne gibi, aynı İstanbul gibi. Aynı kıbleye dönüyor, aynı türküleri söylüyoruz, aynı şarkıları söylüyoruz. Aynı olaylarda üzülüyoruz, aynı olaylarda sevincimizi gösteriyoruz. Dolayısıyla ben İstanbul'un sahibi olarak görüyorum kendimi. Dolayısıyla ben Çanakkale'nin, Edirne'nin, Trabzon'un, Rize'nin sahibi olarak görüyorum kendimi. Aynı Diyarbakır'ın sahibi olduğum gibi. Ben sadece Diyarbakır'la yetinmiyorum. Tüm Türkiye'nin sahibi olduğunu, tüm Türkiye'nin tapusunun bana ait olduğunu söylüyorum. Olaya bu bütünlük içerisinde bakıyorum. Olaya bu bütünlük içerisinde bakarken İstanbul'la birlikte, İzmir'le ve Diyarbakır'la birlikte Diyarbakır'ın problemlerini çözmek istiyor. Ama Diyarbakır da İstanbul'un problemlerini çözmesi noktasında hemfikir ve birlikte hareket etmesi gerekiyor. Hele böyle mübarek Ramazan aylarında ekmeğimizi, soframızı fakirlerle bölüştüğümüz bu günlerde, hele değerlerimize sahip olduğumuz annelerimizi, babalarımızı ve kardeşlerimizi, komşularımızı, yetimleri ve fakirleri düşündüğümüz, birlikte hareket ettiğimiz bu günlerde, bu mübarek günlerde en önemli gecesi Kadir Gecesi olan ve bu ayda saklı olan Kadir Gecesi'nin olduğu bu ayda bunları herkesin bir kez daha düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Biz ölümden, şiddetten, kandan nemalanmamamız gerekiyor. Kim şiddetten, ölümden, silahtan yanaysa onun karşısında bir duruş sergilememiz gerekiyor. Bu anlamda dağdaki çocuklarımıza da burada bir seslenişte bulunmak istiyorum. Değerli çocuklarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, dönün, gelin evinize. Anneleriniz ve babalarınız sizleri bekliyor. Bu çok zor değil. Orada yaşadığınız süresince ortalama yaşam ömrünüz 3 yıl, 5 yıl. Şu anki hiçbir problem için ölmeye değmez. Askerlerimiz, onların da ölmesi için hiçbir sebep yok. Sizlerin ölmesi için de bir sebep yok. Dönün, gelin, önümüzdeki dönem barış dönemi, kardeşlik dönemi. Silah ve ölüm, kan ve şiddet asla hiçbir şeyin çözümü olmadı ve asla da olmayacak. Ama tebessüm, barış, kucaklamak, kardeşlik, sevgi her zaman bu işleri çözer. Ve biz buna sahibiz. Bu değerler de bizim içimizde var. Ve gelin gerçekten Diyarbakır'ın imajını değiştirelim. Ben buraya yatırımcı getirmek istiyorum. İş adamı getirmek istiyorum. Ama emin olun, sizler de çok güçlü iş adamı olsanız, Diyarbakırlı olmasanız, televizyonlarda izlediğiniz Diyarbakır'a bu manzaralar karşısında yatırım yapmak istemezsiniz. Sizler de yapmak istemezsiniz. Sermaye korkaktır, ürkektir. Kaçar gider, gelmez. Adıyaman Kürtlerin yaşadığı bir şehir. Malatya Kürtlerin yaşadığı bir şehir. Şanlıurfa Kürtlerin yaşadığı bir şehir. Bakın Urfa Öcalan'ın doğduğu bir şehir. Karayılan'ın doğduğu bir şehir. Bakın bunlar önemli şeyler. Yani Urfa Diyarbakır'daki bir imaj problemi yaşamıyor. Mardin Diyarbakır'daki imaj problemi yaşamıyor. Oysa orada da Kürtler var. Sermaye, yatırım bu bölgeye gelmiyor, Urfa'ya gidiyor. Adıyaman'a gidiyor, Mardin'e gidiyor, Malatya'ya gidiyor. Herkes Bugün şunu düşünsün. Ben yarından itibaren Diyarbakır için ne yapabilirim? Attığım her adım Diyarbakır'a nasıl fayda sağlar? Ve bu saatten sonra savaş alanına çevirenlere herkesin bir duruş sergilemesi gerekiyor. Umuyorum ve diliyorum önümüzdeki dönem barış dönemleri olacak ve biz barışa gebe olduğumuz bir dönemdeyiz. Yeni anayasayla Allah'ın izniyle bu sorunları ve problemleri çözeceğiz. Bizi evlerinde misafir edip, bize tahammül gösterip, bizleri dinledikleri için tüm evlerinde bizi misafir eden vatandaşlarıma teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah yaptığınız bütün ibadetleri huzurunda kabul buyursun inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum.